68 Ergenekon grubu olarak sağlık ekiplerimize ve güvenlik güçlerimize sonsuz teşekkür ediyor, tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız. Evinde kal Türkiye, evinde kal Aksaray.
68 Ergenekon grubu olarak tüm sağlık çalışanlarına ve güvenlik güçlerine teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız. Sen de sağlıklı yaşamak istiyorsan evinde kal Türkiye.
Grubu olarak tüm sağlık çalışanlarımıza ve güvenlik güçlerimize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Evinde kal Türkiye.
68 Ergenekon grubu olarak sağlık çalışanlarımızı ve güvenlik güçlerimizi tebrik eder, teşekkürlerimizi sunarız. İyi ki varsınız. Sen de sevdiklerini düşünüyorsan evinde kal Türkiye, evinde kal Aksaray.
68 Ergenekon grubu olarak tüm sağlık çalışanlarına ve güvenlik güçlerine teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Evinde kal Türkiye.
68 Ergenekon grubu olarak tüm sağlık çalışanlarına ve güvenlik güçlerine teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Evinde kal Türkiye.
68 Ergenekon taraftar grubu olarak sağlık ekiplerimize ve güvenlik güçlerimize sonsuz teşekkürler ediyor, tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız. Evinde kal Türkiye, evinde kal Aksaray.